Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar. T Y P'de çalışan işçi arkadaşlara güzel bir haberimiz var. Kıdem ve ihbar tazminatı hak kazanabilirsiniz. Aynı zamanda kamuda kadrolu işim olsun, kadrolu bir iş sahibi olayım diyorsanız videonun altına kamu personel alımları, kadrolu kamu personel alımları linklerini ekledik. Direkt tıklayıp kamu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca kamu iş ilanlarını cep telefonlarınıza ücretsiz olarak bildirim atıyoruz. Kamu iş ilanlarını cep telefonuma bildirim olarak gelsin diyorsan videonun altına Android uygulamamızın linkini tıkla indir. Günde dört ya da beş bildirimle kamu iş ilanlarını, kadrolu kamu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarına bildirim atıyoruz. Gel gelelim bu videonun konusuna. Dediğim gibi videonun altındaki linkler bize göre tam altın değerindedir. Eğer kamuda iş arıyorsanız arkadaşlar videonun sonunda videonun altındaki linklere tıklayın arkadaşlar. T Y P'de çalışanlar kıdem ve ihbar tazminatını hak kazanıyor dediğimiz gibi. Ben avukat Mert Arıcı arkadaşlar. Bu avukat arkadaşımız davayı açmış ve işçi adına kazanmış. T Y P programında çalışan işçilerin kıdem ve ihbar tazminatları alabileceğine ilişkin bugün de farklı bir emsal karar yayınlıyorum demiş. Telefonu da buraya bıraktık arkadaşlar. Ayrıca bu emsal karara videonun altındaki linkten de ulaşabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir haber. T Y P'de çalışan işçi arkadaşlar güzel haberi sizlere verelim. Gereği düşünüldü diyor. Şöyle büyütelim arkadaşlar. Davacı vekili mahkememize sunmuş olduğu dava dilekçesinde özetle müvekkilinin altı on bir iki bin on bir on üç sıfır altı iki bin on dört tarihleri arasında temizlik personeli olarak çalıştığını, iş akdinin davalı işveren tarafından feshedildiğini, müvekkilinin yaptığı işin mevsimlik iş olarak adlandırılan işler kapsamında olduğunu, alacaklarının davadan tahsiline karar verilmesini taleple dava etmiştir. Cevap: Davalı vekilin mahkememize sunmuş olduğu cevap dilekçesinde davalı müvekkil, bakanlık arasında hiçbir şekilde iş akdi bulunmadığını, İşkur bünyesinde kurumlara yönlendirilen şahıs, şahıslar işçi statüsünde değil, kursiyer olarak eğitim alan kişi statüsünde olduğunu, İşkur tarafından yürütülen proje kapsamında müvekkil kurumda bulunduğunu, ücret ve diğer alacaklarının İşkur Genel Müdürlüğü tarafından ödendiğini, zaman aşımı itirazında bulunduklarını, T Y P kapsamında müvekkil kurumda mesai yapan davacı edimlerini İşkur'un sözleşmede belirttiği koşullara göre yaptığını, davanın reddine karar verilmesini talep etmiştir. Deliller. Van İli S G K Müdürlüğü İpekyolu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne davalı kuruma, Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü Van Çalışma ve Sosyal İl Müdürlüğü'ne yazılan müzakerelere cevap verilmiştir. Dosya mahkememize resen seçilen işçi alacakları hesabı konusunda uzman bilirkişiye tebliğ ettirilerek davacı tarafından talep ettiği işçi alacakları ve tazminatının hesaplatılarak rapor düzenlenmesini istenilmiş, rapor dosyaya kazandırılmıştır.
Davacı vekili mahkememize sunmuş olduğu ıslah dilekçesiyle dava dilekçesini talep ettiklerini miktarları bilirkişi raporu doğrultusunda ıslahen arttırdıklarını bildirmiştir. Delillerin değerlendirilmesi sonucu oluşan kanaat, dava, işçilik haklarından kaynaklı alacak ve tazminat talebine yöneliktir. Öncelikle çözülmesi gereken husus taraflar arasında hizmet veya işverenlik ilişkisidir. Toplum yararına çalışma T H P on iki Mart iki bin on üç tarihli ve yirmi sekiz bin beş yüz seksen beş sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Aktif İşgücü Hizmetleri Yönetmeliği'nin altmış ikinci maddelerinde düzenlenmektedir. Toplum yararına çalışma programı işsizliğin yoğun olduğu dönemlerde işsizlerin kısa süreli istihdam ve eğitimini amaçlayan, doğrudan veya yüklenici eliyle toplum yararına bir iş ya da hizmetin gerçekleşmesini sağlayan programlar olarak yönetmelikte tanımlanmıştır. Türkiye İş Kurumu İşgücü Uyum Hizmetleri Yönetmeliği'nin birinci maddesine göre bu yönetmeliğin amacı Türkiye İş Kurumu tarafından istihdam korunması, arttırılması, işsizlerin mesleki niteliklerinin geliştirilmesi, işsizliğin azaltılmasına yardımcı olmak üzere düzenlenen işgücü uyum hizmetlerinin yürütülmesine ilişkin usul ve esasları belirtmektedir. İkinci maddede bu yönetmelik kuruma kayıtlı işsizlerin iş piyasası ihtiyaçları doğrultusunda istihdam edilebilirliklerinin artırılarak iş bulmalarının kolaylaştırılmasına, işe yerleştirmelerine ve kendi işlerini kurmalarını sağlamasına yönelik girişimcilik, meslek edindirme, geliştirme, değiştirme eğitimlerini, rehberlik ve danışmanlık hizmetlerini, toplum yararına çalışma programları, işbaşı eğitim programları ile çalışan iş gücüne yönelik uyum eğitimlerini kapsar. Yine bu yönetmeliğe ilişkin Türkiye İş Kurumu tarafından toplum yararına program genelgesi çıkarılmıştır. Genelgeye ek katılımcı taahhütnamesinin birinci maddesinde T H P herhangi bir kamu kurumunda geçici veya daimi surette işçi statüsünü kazandırması yönünde ibare bulunmaktadır. Diğer taraftan anayasanın yüz yirmi sekiz bölü iki maddesi uyarınca memurların ve diğer kamu görevlilerinin nitelikleri, atamalarına görev yetkileri, hakları, yükümlülükleri, aylık ödenekleri, diğer özlük hakları kanunla düzenlenir. Memur ve kamu görevlileri ise yukarıda belirtildiği gibi sözleşmeli personel, geçici personel, işçiler olarak belirlenmiştir. Bu kapsamda işçilere belirsiz ve belirli süreli iş sözleşmeleri, geçici veya daimi kadroda asıl alt işveren ilişkisi veya ödünç iş ilişkisi kapsamında çalıştırılabilir. Toplum yararına program kapsamında katılımcı olarak çalıştırılanlar sözleşmeli personel, geçici personel değildir. Türkiye İş Kurumu işveren olmadığına göre asıl alt veren iş ilişkisinde dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun ikinci maddesi kapsamında kabul edilemez. Ayrıca aynı kanunun yedinci maddesi uyarınca ödünç iş ilişkisi yasal unsurları da bulunmamaktadır. O halde yaptıkları iş ve yönetmeliğinin yetmiş ikinci maddesinin değerlendirildiğinde işçi oldukları açıktır. İş programı kapsamında katıldığı kurumda veya iş yerinde iş görme edimini hizmet sağlayıcısına karşı yerine getirmektedir. İhale ile hizmet sağlayan yüklenici ücretini ödemektedir. Bu, bu nedenle iş ilişkisi yükleniciyle kurulmuştur.
Anılan yönetmelik hükümleri yasal düzenlemelerle birlikte irdelendiğinde her ne kadar genelgeye ek katılımcı taahhütnamenin birinci maddesinde T Y P herhangi bir kamu kurumuna geçici veya daimi surette işçi statüsünde kazandırmaz yönünde ibare bulunsa da işsizlerin başvurusu sonrasında noter kurasıyla veya listeye girme üzerine kamu kurum ve kuruluşlarının sivil toplum kuruluşları veya özel sektör iş yerlerinde çalıştırdıkları iş için başvuruda bulunan bu yönde bir taahhütte bulunmasına statüsünde işçi sayılmasını engellemeyeceği, programa katıldıkları yaptıkları iş ve yönetmeliğinin yetmiş ikinci maddesi değerlendirildiğinde kişinin T Y P uyarınca bakanlığa ait iş yerlerinde çalışmasına davalı bakanlık ile işçi arasında işçi işveren ilişkisinin kurulacağı şüphesizdir. Nitekim aynı yönde Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi ile farklı il bölge adliye mahkemeleri kararları bulunmaktadır. Davacının İşkur aracılığıyla toplum yararına program kapsamında çalıştığı dönemde hizmetini davalı işverene karşı ifa ettiği, bu dönemde de taraflar arasında işçi veya işveren ilişkisinin kurulduğu, ücretin İşkur tarafından ödenmesi, sigorta bildiriminin İşkur tarafından yapılmasının taraflar arasında geçerli hizmet ilişkisini ortadan kaldırmadığı kanaatiyle davalı bakanlığın işveren olduğu, husumetin teveccühünde hata olmadığı, dava konusu alacaklarının sorumlu olduğu, davacının davalı Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde tarihler arasında çalıştığı toplam bir yıl on ay yirmi altı günlük hizmet süresinin bulunduğu kanaatine varılmıştır. Taraflar arasında iş sözleşmesinin haklı nedenle feshedilip edilmediği, davacının kıdem ve ihbar tazminatına kazanıp kazanmadığı noktasında uyuşmazlık bulunmaktadır. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun yüz yirminci maddesinin yollanmasıyla yürürlükte olan bin dört yüz yetmiş beş sayılı yasanın on dördüncü maddesinin birinin varlığı halinde kıdem tazminatı doğacaktır. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun on yedinci maddesinin hüküm altına alınmıştır. İhbar tazminatı belirsiz süreli iş sözleşmesinin haklı bir neden olmaksızın usulüne uygun bildirim önceliği tanımadan fesheden tarafın karşı tarafa ödemesi gereken bir tazminattır. Buna göre öncelikle iş sözleşmesinin kanunun yirmi dört ve yirmi beşinci maddede yazılı olan nedenlerle dayanmaksızın feshedilmiş olması ve kanunun on yedinci maddesinde belirtilen şekilde usulüne uygun olarak ihbar ön-, öneli tanımlanmış olması halinde ihbar tazminatı söz konusu olacaktır. Fesih bildiriminin yazılı olarak yapılması dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu yüz dokuzuncu maddesinin bir sonucudur. Ancak yazılı şekil şartı geçerlilik koşulu olmayıp ispat şartıdır. Davacının işten çıkartılması halinde haklı nedenle fesih varlığını davalı işveren ispat etmek zorundadır. İş sözleşmesinin haklı neden dışında bir nedenle fesheden işveren işçiye usulüne uygun ihbar öneli verdiğini yazılı olarak ispat etmesi gerekmektedir. Tüm dosya kapsamında incelenmesi neticesinde iş akdinin feshine ilişkin yazılı fesih bildirimi bulunmamakta olup S G K'ya fesih kod on sekiz işin sona ermesi olarak bildirilmiştir. Davalı taraf davacının İşkur bünyesinde T Y P çalışmasını eğitim öğretim süresinin sona ermesi sebebiyle işten çıkarıldığını ifade etmiştir. İş sözleşmesinin süresinin sona ermesi davalı tarafa tazminatsız ve bildirimsiz fesih imkanı vermediğinden davacı kıdem ve ihbar tazminatına hak kazanmıştır. Bakın arkadaşlar, burası önemli.
Eldeki dosyada verilen hüküm davacının işveren ve husumet tespitine de yönelik olduğundan istinafa yasa yolu açık olduğu anlaşılmıştır. Her ne kadar dosya içerisinde sistem üzerinde arabuluculuk sarf kararı bulunmadığı tespit edilmişse de hukuk, hukuk uyuşmazlıklarında arabuluculuk kanununun on sekiz bölü A maddesi, hukuk uyuşmazlıklarında arabuluculuk maddesinin yirmi altıncı maddesi ve gözetilerek mahkemece dava öncesi ödenen arabuluculuk ücretiyle zorunlu giderleri yargılama giderleri olarak hüküm altına alınması gerekliliği aşağıdaki şekilde hüküm kurulmuştur. Hüküm gerekçesi yukarıda açıklandığı üzere bir. Davanın kabulüyle A. Kıdem tazminatı talebi yönünden toplam net iki bin yirmi dört lira otuz bir kuruş T L'nin aktin fesih tarihi olan on üç altı iki bin on tarihinden itibaren işleyecek en yüksek banka mevduat faiziyle birlikte davadan alınarak davacıya verilecektir. B. İhbar tazminatı alacağı talebi yönünden toplam net bin iki yüz altmış üç lira on bir kuruş ihbar tazminatı alacağının on T L tutarının dava tarihinden itibaren bakiyesinin ıslah tarihi olan yirmi üç Şubat iki bin yirmi tarihinden itibaren işleyecek yasal faizle birlikte davadan alınarak davacıya verilmesine. iki. Karar tarihi itibariyle alınması gereken harç için davalı kurum tarafından muaf olduğundan harç alınmasında yer olmadığında davacı tarafından karşılanan yüz on lira kırk kuruş harç ve elli dört lira kırk kuruş başvuru harcının karar kesinleştikten sonra davacı tarafın talebi üzerine iadesine. üç. Yargılama sırasında davacı tarafından karşılanan dört yüz seksen iki lira elli kuruş tebligat, müzakere ve bilirkişi masrafının davadan alınarak davacıya ödenmesine. dört. Davacı taraf kendisini avukat aracıyla temsil ettiğinden karar tarihinde yürürlükte olan dava değerince hesap ve takdir olunan üç bin iki yüz seksen yedi lira kırk iki kuruş vekalet ücretinin H M K üç yüz otuzuncu maddesi gereğince davadan alınarak davacıya verilmesine. beş. Davacı tarafından yatırılan gider avansında kullanılmayan bakiye kısmının karar kesinleştikten sonra masrafı kendisine ait olmak üzere davacının göstereceği bir I B A N hesap numarasına yatırılmasına. Ancak hesap numarası bildirilmemiş veya bildirilmez ise masrafı avanstan karşılamak üzere P T T merkez ve iş yerleri vasıtasıyla adreste ödemeli olarak gönderilmesine veya davacıya iadesine. altı. yedi bin otuz altı sayılı yasanın üç bölü on dört maddesi gereğince Adalet Bakanlığı tarafından karşılanan yargılama giderlerine sayılan arabuluculuk ücret tarifesinde belirlenen iki saatlik ücret tutarı karşılığı altı yüz seksen lira arabulucu ücretinin davadan alınarak hazneye gelir kaydına. Dair davacı ve davalı vekilinin yüzüne karşı verilen kararın taraflara tebliğinden itibaren iki hafta içerisinde mahkememize ya da mahkememize iletilmek üzere bulundukları yer nöbetçi iş mahkemesine ya da bu sıfatla görev yapan Asliye Hukuk Mahkemesi'ne verecekleri havale bir dilekçe ile Van Adliye Bölge Mahkemesi nezdinde istinaf yoluna başvurabilecekleri bildirilerek verilen karar açıkça okunup usulen anlatıldığı Diyor arkadaşlar. yirmi üç Mart iki bin yirmi bir karar verilmiş. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. En azından bu emsal kararı videonun alabilirsiniz. Emsal karar videonun altındaki linkte mevcut arkadaşlar. Tekrardan T Y P'de çalışanların kıdem ve ihbar tazminatı bu kararı sizlere sunduk. Telefonda, ekranda duyuyor, avukattan da gerekli detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Son kez uyarımı yapıp videoyu bitiriyorum. Kamuda kadrolu işim olsun diyorsanız videonun altındaki linklere tıklayın. Kamu iş ilanları önünüze gelecek. Ayrıca cep telefonunuza Android uygulamamızı indirin. Kamu iş ilanlarını cep telefonlarınıza ücretsiz olarak bildirim olarak gelsin. Onun da linki videonun altında var arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Emsal karar da videonun altında var. Tıklayın, bu emsal karara yine ulaşabilirsiniz arkadaşlar.